Hiç düşündünüz mü? Daha annenizin karnındayken beyninizin nasıl işleyeceğine karar veren görünmez mimarlar var. Bu mimarlar ne hormonlar, ne genler, ne de vitaminler. Onlar gözle bile göremeyeceğiniz mikroplar. Evet, yanlış duymadınız. Annenizin karnındaki mikrobiyota, yani milyarlarca küçük canlı, beyninizin stresle nasıl başa çıkacağını, sosyal ilişkilerde nasıl davranacağınızı ve belki de karakterinizin büyük bir kısmını daha siz doğmadan önce oluşturuyor olabilir. Ve işin çarpıcı kısmı şu. Eğer bu mikropları zamanında alamazsanız beyninizin bazı devreleri eksik kuruluyor. Üstelik doğduktan sonra ise bunu telafi etmek imkansız. Bu sadece bilimsel bir detay değil. Çünkü günümüzde artan sezaryen doğumlar, aşırı antibiyotik kullanımı ve steril takıntılı yaşam tarzımız görünmez yol arkadaşlarını bizden uzaklaştırıyor. Peki gerçekten ne anlama geliyor? Belki de beynimizin stresle başa çıkma kapasitesi, belki de kime güvenip kime güvenemeyeceğimiz ve hatta bizi biz yapan bazı özellikler daha doğmadan mikroskobik canlılar tarafından sessizce şekillendiriliyor. Şimdi bir an düşünün. Eğer bu görünmez mühendisler hayatımızda eksikse belki de hayat boyu taşıyacağımız bir yazılım hatasıyla dünyaya geliyoruz. Ve bilim adamlarının bu yeni keşfi tam da bu ihtimali doğrular nitelikte. Mikroplar denince aklınıza genelde hastalıklar geliyor değil mi? Virüsler, enfeksiyonlar, mikrop kapmamak için kullandığımız sabunlar, dezenfektanlar. Hep kaçmamız gereken şeyler gibi düşünülüyor. Ama işin aslı çok daha farklı. Vücudumuzda yaşayan mikropların büyük bir bölümü aslında bize dost. Hatta onlar olmasa yaşamamız mümkün bile değil. Sindirimi kolaylaştırıyorlar. Yediğimiz besinleri parçalayarak vitaminlere, enerjiye dönüştürüyorlar. Onlar olmasa bağırsaklarımız sadece ham maddeyle dolu bir boru gibi olurdu. Bağışıklık sistemimizi eğitiyorlar. Vücudun hangi mikroba saldırıp hangisine dokunmaması gerektiğini bağışıklık ordusuna öğreten yine bu küçük canlılar. Bir bakıma askerlerimizi eğiten görünmez öğretmenler gibiler. Ve son yıllarda ortaya çıktı ki beynimizi bile etkiliyorlar. Bu bilim dünyasında en çok şaşırtan bulgulardan biri oldu. Bilim insanları buna bağırsak beyin ekseni adını veriyorlar. Yani bağırsaklarımızda yaşayan bakteriler sinirler ve hormonlar aracılığıyla beynimize sinyal gönderiyorlar. Hatta öyle ki beynimizin ruh halini belirleyen kimyasalların büyük bir kısmı aslında bağırsaklarımızda üretiliyor. Bu yüzden depresyon, kaygı bozukluğu, hatta sosyal davranışlarımızın bile mikrobiyota ile bağlantısı olabileceği düşünülüyor. Yani mutlu hissetmemiz, streste nasıl başa çıktığımız, insanlarla nasıl iletişim kurduğumuz, sandığımız kadar sadece beynimizin içinde şekillenmiyor. Ama işin en kritik sorusu hala ortada. Mikropların etkisi tam olarak ne zaman başlıyor? Acaba sadece doğduktan sonra mı yoksa daha anne karnındayken mi? Michigan State Üniversitesi'nden bir grup bilim insanı bu soruya yanıt bulmak için oldukça yaratıcı bir deney tasarladı. Amaçları çok netti. Mikropların beyin üzerindeki etkisi gerçekten ne zaman başlıyor? Doğumdan önce mi yoksa sonra mı? Üstelik bu çalışma öyle eski bir çalışma da değil. iki bin yirmi beş Ağustos'unda yayınlanan yepyeni bir araştırma. Yani bahsettiğimiz şey bilim dünyasının daha yeni tartışmaya açtığı güncel bir keşif. Deney için iki farklı fare grubu oluşturuldu. Birinde normal mikrobiyota vardı, diğer grup ise tamamen mikropsuz yetiştirildi. Bu ikinci grup özel steril koşullarda büyütülmüş, hiç mikropla tanışmamış farelerden oluşuyordu.
Araştırmacılar özellikle beynin hipotalamus bölgesine odaklandılar. Daha önce de spesifik olarak paraventriküler çekirdek P V N adı verilen küçük ama kritik bir bölgeyi incelediler. Peki P V N neden bu kadar önemli? Çünkü burası adeta beynin bir kontrol merkezi gibi çalışıyor. Stres tepkilerimizi düzenliyor, sosyal davranışlarımızı yönlendiriyor, kan basıncını dengeliyor ve metabolizmamızı kontrol altında tutuyor. Yani bu küçücük alan aslında yaşamımızın en temel işlevlerini koordine eden bir merkez gibi çalışıyor. Peki deneyin sonunda ne çıktı dersiniz? Mikropsuz annelerden doğan yavrularda bu kritik P V N bölgesindeki nöron sayısı çok daha azdı. Yani beyin adeta eksik kablolamayla doğuyordu. Ve işin çarpıcı kısmı şu oldu. Doğumdan sonra bu yavrulara mikrop verilse bile, yani bağırsaklarına normal bakteriler yerleşse dahi bu eksiklik düzelmedi. Nöron kaybı kalıcıydı. Bu sonuç tek bir şey kanıtlıyordu. Beynin bazı devreleri sadece anne karnındayken mikropların yardımıyla kurulabiliyordu. Yani o an orada değillerse sonradan yapılacak olan hiçbir ekleme bu açığı kapatmaya yetmiyordu. Bu bulgu aslında hayatımızın en kırılgan dönemine dair büyük bir gerçeği gözler önüne seriyor. Anne karnında yaşananlar çoğu zaman hayat boyu bizimle kalıyor. Çünkü beyin gelişiminin belirli aşamalarında adeta inşaat halinde bir bina gibi. O sırada atılan her tuğla, dökülen her harç yapının geri kalanı için temel oluşturuyor. Eğer o temel eksikse ileride üstüne ne koyarsanız koyun yapı hiçbir zaman tam anlamıyla sağlam olmuyor. İşte mikropların rolü de tam olarak burada ortaya çıkıyor. Onlar beynin en hassas döneminde sahneye çıkıp kritik devrelerin kurulmasına rehberlik ediyor. Zamanında orada değillerse sonradan gelen hiçbir şey o eksikliği telafi edemiyor. Bu beynimizin esnekliğiyle alakalı bildiklerimize yepyeni bir katman ekliyor. Beyin birçok şeyi öğrenebilir, uyum sağlayabilir ama bazı yapılar yalnızca doğru zamanda ve doğru koşullarda kuruluyor. Düşünün, stresle nasıl başa çıkacağımız, insanlarla nasıl ilişkiler kuracağımızı belirleyen devreler. Belki de biz doğmadan çok önce mikroskobik canlıların sessiz çalışmaları sonucunda şekilleniyor ve bu işin geri dönüşü yok. Normal doğum sırasında bebek annenin doğum kanalından geçerken onun mikrobiyotasıyla doğrudan temas eder. Bu temas bebeğin yaşamındaki ilk büyük mikrop transferi, yani ilk miras gibidir. Annenin yıllar boyunca şekillenmiş bağırsak ve vajinal mikropları doğum kanalından geçerken bebeğin bağırsaklarına yerleşmeye başlar. Ama sezaryen doğumda bu sahne hiç yaşanmaz. Bebek doğum kanalından geçmediği için bu faydalı mirastan mahrum kalır. Bunun yerine doğduğu andaki ilk temas genellikle cerrahi aletlerin yüzeyinde, hastane ortamında ya da doktor ve hemşirelerin cildinde bulunan mikroplarla olur. Yani hayatın ilk sayfasına yazılan satırlar farklıdır ve o ilk satırlar farklıysa kitabın geri kalanında farklı yazılma ihtimali var. İşte bu yüzden sezaryen doğum sadece fiziksel bir prosedür değil, aynı zamanda bebeğin mikrobiyotasını, yani beyninin haritasını değiştirebilecek önemli bir başlangıç haline geliyor. Bu elbette sezaryenin kötü olduğu anlamına gelmiyor. Tam tersine milyonlarca annenin ve bebeğin hayatını kurtaran vazgeçilmez bir tıbbi yöntem.
Fakat bilim aynı zamanda bize şunu söylüyor. Bu operasyonun hayat kurtaran yönünün yanında görünmez bazı yan etkileri de olabilir. Ya sonuçta mikroplarla kurulamayan ilk temas çocuğun bağırsak ekosistemini farklı başlatıyor ve eğer mikroplar gerçekten beynin gelişiminde kritik rol oynuyorsa bu fark uzun vadede streste baş edememeden tutun da sosyal ilişki geliştirememeye kadar geniş bir yelpazede etkisini gösterebiliyor. Dolayısıyla mesele sezaryen olsun ya da sezaryen olmasın değil. Mesele bu görünmez mirası nasıl koruyabileceğimizi düşünmek. Çünkü bilimsel bulgular bize şunu hatırlatıyor. Mikropların eksikliği sanıldığı kadar da önemsiz değil. Gelelim hijyen meselesine. Modern dünyada mikroplar neredeyse en büyük düşman ilan edildi. Market rafları antibakteriyel ürünlerle dolu. Ellerimizi gün içinde defalarca dezenfektanlarla siliyoruz. Çocuklar eskisi gibi sokakta koşup toprağa basmıyor, çamura bulanıp oyun oynamıyor. Ama bu aşırı steril yaşam aslında bizi korumak yerine mikroplarla olan doğal ilişkimizi kesiyor. Hijyen hipotezi denilen bu görüş bu yüzden alerji ve bağışıklık sorunlarının arttığını uzun süredir söylüyordu. Artık bu tabloya bir yenisini daha ekleyebiliriz. Beyin gelişimi. Çünkü bağırsaklarımızdaki mikroplar sadece bağışıklığımızı değil aynı zamanda beynimizin kablolamasını da etkiliyor olabilir. Eğer bu küçük yol arkadaşlarını hayatımızın başında kaybedersek beyinde atılması gereken bazı adımlar eksik kalıyor. İş sadece hijyenle de bitmiyor. Gereksiz yere kullanılan antibiyotikler de tabloyu ağırlaştırıyor. Çünkü antibiyotik kötü bakterilerle birlikte faydalıları da yok ediyor. Böylece bağırsaklarımızın zengin çeşitleri de aslında azalmış oluyor. Ve bunun sonuçlarını da şu şekilde özetleyebiliriz. Daha az mikrop çeşitliliği, daha farklı ve eksik kurulmuş beyin devreleri, belki de daha çok kaygı ve sosyal hayatta daha fazla zorluk. Bir başka deyişle mikroplardan ne kadar kaçarsak aslında onlarsız yaşamanın bedelini daha ağır ödüyoruz. Şimdi akla gelen en büyük soru şu. Bu sadece farelerde mi geçerli yoksa insanlarda da bu böyle mi? Bilim insanları bu soruya şimdilik bir cevap veremiyorlar. Çünkü insanlar üzerinde yapılan deneyler de hala devam ediyor. Ama elimizde ilk ipuçları var ve bunlar hiç de önemsiz gözükmüyorlar. Bugüne kadar yapılan gözlemler gösteriyor ki sezaryenle doğan çocuklarda bağırsak mikrobiyotası normal doğanlara göre farklı bir şekilde gelişiyor. Bu farklılık ilerleyen yaşlarda alerjiye, obeziteye ve hatta ruh sağlığı sorunlarına daha yatkın olma ihtimalini arttırıyor. Şimdi de iki bin yirmi beş yılında yayımlanan bu yeni makale tabloya daha çarpıcı bir boyut ekliyor. Beyin devreleri. Yani mikrobiyota sadece bağışıklık ya da metabolizma ile alakalı değil, doğrudan beynin kablolamasıyla da ilgili olabilir. Belki de bu görünmez canlılar daha anne karnında biz farkında bile olmadan karakterimizin tuğlalarını tek tek döşüyordur ve biz dünyaya geldiğimizde kişiliğimizin bazı hatları çoktan şekillenmiştir bile. Düşünün, bizi biz yapan şeyin bir parçası aslında bizden ayrı yaşayan varlıklar. Mikroplar olmadan beynimiz tam olarak kurulamazken onların sessizce yaptığı iş olmadan kim olduğumuz bile eksik kalıyor. Bu da bize şunu gösteriyor. Ben dediğimiz şey sadece D N A'mız, sadece genetik mirasımız değil, biz aslında milyarlarca küçük canlıyla birlikte oluşan bir bütünüz, bir ekosistemiz. Ve bu ekosistem hayatımıza ilk nefesi aldığımızda değil, çok daha önce anne karnında kurulmaya başlıyor.
Daha dünyayı gözlerimizi açmadan görünmez yol arkadaşlarımız karakterimizin, düşüncelerimizin, hatta duygularımızın altyapısını hazırlıyorlar. Belki de bu yüzden insan dediğimiz şey sandığımızdan çok daha farklı kolektif bir varlık. Biz tek başımıza değil, çevremizde ve içimizde yaşayan sayısız canlıyla beraber biz oluyoruz. Şimdi bir düşünün. Mikroplardan sürekli kaçıyoruz. Antibakteriyel sabunlar, steril doğumlar, dezenfektanlar ama ya bu görünmez varlıklar aslında bizim en büyük düşmanımız değil de en yakın dostlarımızsa? Belki de onlardan ne kadar uzaklaşmaya çalışırsak aslında bir o kadar da kendimizden uzaklaşıyor olabilir miyiz? Çünkü kim olduğumuzu, hayata karşı nasıl tepkiler verdiğimizi şekillendiren şeylerden biri de aslında onlar. Ve yakın gelecekte belki de doktorlar doğum esnasında bebeğin yanında aynı zamanda anneyi ve bu mikropları da korumak için özel protokoller geliştirecekler. Ve bilimin işaret ettiği noktada aslında şu: bu mikroplar olmadan beynimiz eksik kuruluyor. Eğer bu videoyu ilginç bulduysanız beğenmeyi, benzer içerikler gelsin istiyorsanız kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Sizce mikroplar görünmez dostlarımız mı yoksa yakın gelecekte daha büyük sorunlara mı yol açacaklar? Yorumlarda buluşalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.